Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar çukur aynadaki ışınlarla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Şimdi demiş ki çukur aynanın K T kısmını kesersek demiş. Yani şu kısım bizim için kesilecek. Geriye sadece T L arası kalacak. Hangileri değişmez? Bir kere asal eksenimizin özelliği nedir arkadaşlar? Asal eksen aynayı iki eşit parçaya bölecek. Artık bizim aynamız sadece şu T L arasındaki parça olduğu için asal eksen bunun tam ortasından, yani şuradan geçmeli. Ama sonuçta kessek de bu küre aynı küre. Sonuçta bu küresel ayna, sonuçta bir küreden kestiğimiz bir aynamız. Yani küremiz yine burası. Ve dolayısıyla aynı küre olduğu için merkezin yeri ne yapmayacak? Değişmeyecek. Yani asal eksenimiz artık şu nokta olacak. Merkez noktasının yeri değişmeyecek. E, yarıçap değişmediği için odak uzaklığı eğrilik yarıçapın yarısı olduğu için odak mesafesi değişmeyecek ama odak noktasının yeri artık burası olacak. Yani yeri değişecek. Merkez noktasının yeri değişmedi. Odak noktasının yeri değişti ama odak uzaklığı ne yapmadı yine bizim için? Değişmedi. Yani cevabımız bir ve üç olacaktır. İkinci sorumuz. Odak noktası F olan şekildeki çukur aynanın eğrilik yarıçapı iki katına çıkıyor. Şimdi eğrilik yarıçapı dediğimiz o kestiğimiz kürenin yarıçapıydı. Yani merkezde o kürenin merkezi olduğu için eğrilik yarıçapı dediğimiz yer burasıydı. Şimdi bunun iki katına çıkarmış. E, iki katına çıkarması demek ne demektir? Artık merkez burada değil. Artık bizim yeni merkezimiz bunun iki kat uzaklığında burada. Ve artık odağımız da az öncekinin iki katı, yani odak noktası da artık buraya gelmiş oldu. Dolayısıyla F noktası aynadan uzaklaşır. Evet, F noktası aynadan ne yapacak? Uzaklaşacak. Artık F burası olacak. Odak noktası iki katına çıktı çünkü. Merkezde iki katına çıkmış oldu. Uzaklaştı. F ile M arası, merkez arası mesafe azalır. Hayır, bu uzaklıklar odak uzaklığıydı. Odak uzaklığı iki katına çıktığı için bu uzaklık da artar ve iki katına çıkar. M noktası aynaya yaklaşır. Tam tersi yaklaşmaz. Ne yapacaktır? Uzaklaşacaktır. Yani hangisi doğru olacak? Yalnızca birinci ifademiz doğru olacaktır. Üçüncü sorumuz eğrilik yarıçapı altmış santim. Yani eğrilik yarıçapı dediğimiz yer neresiydi bizim için? Merkezdi. Merkez uzaklığı altmış santim. E, merkez altmış santimse odak bunun ne olacak? Yarısı olacak. Yani odak uzaklığı otuz santim olacaktır. Yani şöyle bir çukur ayna düşünürseniz. Burada bizim asal eksenimiz var. Asal eksenimiz nerede? Tam şuradan geçiyor. Odak noktamız neresi? Burası. Merkez noktamız da burası. Demiş ki çukur aynanın asal eksene paralel gelen bir ışık. E, asal eksene paralel gelen ışın ne yapar arkadaşlar? Odak noktasından geçecektir. Paralel gelen ışığımız odaktan geçecektir. Ve odak uzaklığı ne kadardı? Odak uzaklığı otuz santimdi. Asal ekseni kestiği noktanın aynaya olan uzaklığı o zaman odak uzaklığını soruyor bize. Cevabımız otuz santim olacaktır. Dördüncü sorumuz çukur aynanın odak noktası F, merkezi M noktasıdır. F M uzaklığını azaltmak istiyorum.
Yani odakla merkez arası mesafe dediğimiz zaten nedir? Odak uzaklığıdır. Sonuçta şu uzaklıklar birbirine neydi? Eşitti. E, odak uzaklığı da o kestiğim kürenin yarıçapının yarısıydı. Yani bir aynanın, çukur aynanın odak uzaklığını belirleyen şey nedir? Kestiğimiz kürenin yarıçapıdır. Yarıçapın yarısı kadar olacak. E, bu uzaklığı azaltmak için kesinlikle ne yapmamız lazım? Sadece eğrilik yarıçapı, yani o kestiğimiz kürenin yarıçapını küçültmem lazım. Aynayı ok yönüne çekmem hiçbir işe yaramaz. Sadece ayna uzaklaştıkça odak ve merkezin yeri değişir ama o uzaklıklar ne yapmaz? Değişmez. Eğrilik yarıçapı azaltılmalı. Evet, odak uzaklığını azaltmak için eğrilik yarıçapını azaltmam lazım. Eğrilik yarıçapını arttırırsam bu da tam tersi odak uzaklığını ne yapacaktır? Arttırmış olacaktır. Hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiş? Bakalım birinci ışığımız ne yapıyor? Asal eksene paralel geliyor. E, asal eksene paralel gelen ışın ne yapar çukur aynada? Odak noktasından geçer. Doğru mudur? Doğrudur. İkinci ışığımız tepe noktasına gelmiş. E, normali çizersek normal zaten merkezden çizilen doğru olacak. O da zaten asal eksenimiz olduğu için aynı açıyla geri yansıyacak. Yani düzlem ayna gibi davranacak. Dolayısıyla bu da doğrudur. Üçüncü ışığımız nereden geliyor? Merkezden geliyor. Merkez zaten bu kürenin merkeziydi. Bu kürenin merkezi olduğu için yüzeye dik gelmiş olur. Yüzeye dik gelen ışık da ne yapardı? Kendi üzerinden geri giderdi. Bu ise paralel göndermiş. Odaktan gelseydi ancak paralel giderdi. Dolayısıyla üçüncü ışığımız yanlıştır. Hangi ışıklar doğru çizilmiş? I bir ve I iki ışıkları doğru çizilmiştir diyebiliriz. Diyor ki çukur ayna odak noktası tam merkezde bir düzlem ayna yerleştirmiş. bir, iki, üç ışınlar hangileri yansımalardan sonra aynanın odağından geçer? Bakalım I bir ışığımız nereye geliyor arkadaşlar? I bir ışığımız düzlem aynaya nasıl geliyor? Dik geliyor. Aynaya dik gelen ışık ne yapacak? Kendi üzerinden geri dönecek. E, asal eksene paralel gelmiş olacak kendi üzerinden geri döndüğü için. Asal eksene paralel gelen ışın da nereden geçecektir? Odaktan geçecektir. E, I üç ışığımız zaten asal eksene paralel geliyor. O da ne yapacaktır? O da odaktan geçecektir. I iki ışığımız ne yaptı? Düzlem aynaya geldi. Aynı açıyla buradan ne yapacak? Aynı açıyla buradan yansıyacaktır. Sonuçta düzlem aynaya gelen ışık aynı açıyla ne yapar? Yansır. E, çukur aynaya geldi. Nereden geldi? Merkezden geldi. Merkezden geldiği için dik geldiği için ne yapar? Kendi üzerinden geri döner. Yani bu ışık ne yapmaz? Odak noktasından geçmez. Odak noktasından geçen ışıklar I bir ve I üç ışığımız olacaktır. Yedinci sorumuz. Hangileri yansıdıktan sonra odakla merkez arasından geçer? E bakalım I üç ışığımız nereden geliyor? I üç ışığımız arkadaşlar merkezden geliyor. E merkezden gelen ışık ne yapar? Aynaya dik gelir. E dik geldiği için de ne yapar? Kendi üzerinden geri döner. Yani odakla merkez arasından ne yapmaz? Geçmez. I iki ışığına bakacak olursak I iki ışığı nereden geliyor? Odaktan geliyor. E, odaktan gelen ne yapar arkadaşlar? Asal eksene paralel gidecektir I iki ışığımız. Yani odakla merkez arasından geçmeyecektir.
I bir ışığımız nereden geliyor? I bir ışığımız merkezin dışından geliyor. E sen aynanın normalini çizersen normal zaten merkezden çizilen doğruydu. Normalde ne yapıyor arkadaşlar? Belli bir açı yapacak şekilde geliyor. Normalde belli bir açı yapacak şekilde gelen bu ışık aynı açıyla ne yapacaktır? Buradan yansıyacaktır. Aynı açıyla yansıyınca normalin bir tarafından geldiği için normalin diğer tarafına gidecek. Yani ne yapacaktır şuradaki ışığımız? Odakla merkez arasından geçecektir. Odakla merkez arasından geçen ışığımız hangi ışıktır arkadaşlar? I bir ışığımızdır. Cevabımız I bir olacaktır sadece. Odak noktası F olan merkezi M olan çukur aynaya üç, bir, iki, üç tane ışık gönderiyor. Yansıdıktan sonra asal eksenin kestiği noktanın aynaya olan uzaklıklarını soruyor. Şimdi arkadaşlar yansıma kuralımız ne? Normalimizi çizeriz. Normali nereden çizeriz? Merkezden çizeriz. Normalle kaç derecelik açı yapıyorsa aynı açıyla ne yapacaktır? Yansıyacaktır. E dikkat ederseniz I üçün normal yaptığı açı en küçük. E gelme açısı en küçükse yansıma açısı da en küçük olacağı için I üç ışı, ışığı ne yapacaktır? Daha küçük bir açıyla buraya gidecektir. I üç buradan geçecek. I iki ışığımız normal yaptığı açı biraz daha geniş bir açı olduğu için yansıma açısı da biraz daha geniş olacaktır. Dolayısıyla I iki ışığımız biraz daha normalin daha dışı, normale geniş açı yaptığı için yansıyan da biraz daha geniş açı yapacak. Ve dolayısıyla I iki ışığımız şöyle bir yol izleyecektir. I bir ışığı ise ne yapıyor? I bir ışığı ise en uzaktan geliyor. Yani ne yapmış? Normalle yaptığı açı en geniş olacak. Dolayısıyla yansıyan ışık da ne yapacak? Normalle en geniş açıyı yapacaktır. I bir ışığı da buradan geçecektir. Dolayısıyla geçtikleri noktanın asal eksenin kestiği noktanın aynı olan uzaklığına bakarsak bir en yakından geçmiş olacak. Sonra iki, aynaya en uzak geçen de ne olacaktır? üç olacaktır. Şöyle de düşünebilirsiniz. Işığımız merkezden uzaklaştıkça yansıyan da ne yapacaktır? Aynı şekilde merkezden uzaklaşacaktır. Dolayısıyla merkezden ne kadar uzaktan geliyorsa diğer tarafta da merkezden uzaklaşacağı için aynaya yaklaşmış olacak. Aynaya olan uzaklığı en küçük olacaktır. Kimin? I birin. Dokuzuncu sorumuz. Hangi yansımalar doğru çizilmiştir diyor. E bakalım. Üçüncü ışığımız nereden geliyor? Üçüncü ışığımız odaktan geliyor. Odaktan gelen nasıl gider? Asal eksene paralel gider. Doğru mudur? Doğrudur. I iki ışığı ne yapıyor? Tepe noktasına geliyor. Tepe noktasına gelen aynı açıyla yansır. Doğru mudur? O da doğrudur. I bir ışığımız ne yapıyor? Buradan gelmiş. E buradan gelmişse sen aynanın normalini çizeceksin. Normali nereden çizeceksin? Merkezden. Merkez nerede? Merkez şurada bir yerde. O zaman bu gelen ışık merkezde şu kadarlık bir gelme açısı yaptığı için aynı açıyı yapacak şekilde ne yapması lazım? Şöyle bir yere yansıması lazım. Ama bu kendi üzerinden geri dönmüş. Kendi üzerinden geri dönmesi için aynaya dik gelmesi lazım. Dik gelmesi için de merkezden gelmesi lazım. Ama I bir ışığımız merkezden ne yapmıyor? Gelmiyor. Dolayısıyla doğru çizilen ışıklar hangileridir? iki ve üçüncü ışıktır.
Paralel gelen ışınlar bir noktada kesişmiş. Paralel gelen ışınlar ne yapardı arkadaşlar mutlaka? Odak doğrultusuna bir noktada kesişirdi. Demek ki bizim odak noktamız K noktasıymış. T K uzaklığı da yirmi santim olduğuna göre demek ki burası odak uzaklığımız yirmi santimmiş. E, K L de bu yirmi santim olduğuna göre demek ki L noktası da neresi olacak? Merkezimiz olacak. Aynanın merkez uzunluğu ne kadardır? E, merkez uzunluğu ne kadardır arkadaşlar? kırk santimdir diyebiliriz. Çünkü merkez demek ne demektir? Odak uzaklığının iki katı demektir. on birinci sorumuz. Paralel gelen ışınlar ne yapmış? Yine bir noktada kesişmiş. Ne yapardı paralel gelen ışınlar? Kesişirdi. Nerede? Odak doğrultusunda bir noktada kesişirdi. Demek ki K noktamız aynanın odağı. E, K odaksa L neresi olacak? Merkez, çünkü aralıklar eşit. E, M noktası ne olacak? üç F noktası olacak. Çünkü merkez demek ne demektir? Odağın iki katı demektir. E, P ışığı nereden geliyor? P ışığı merkezden geliyor. Merkezden geldiği için bu aynaya da merkez olduğu için yüzeye nasıl gelmiş olacak? Dik gelecek. E, yüzeye dik gelen ışık ne yapar? Kendi üzerinden geri döner. O zaman yansıdıktan sonra asıl ekseni ne yapacaktır yine? L noktasından keserek terk edecektir. Odak noktası F merkez M olan aynaya bir iki üç ışınlar gönderilmiş. Hangi ışın yansıdıktan sonra uzantısı asal eksenini keser diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar çukur aynada şöyle düşünebilirsiniz. Şu bizim çukur aynamız olsun. Şurası da bizim neyimiz? Asal eksenimiz. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken özel noktalar nereler? Odak ve merkez. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir ışığı ben merkezin daha dışından gönderirsem ne olur? E normali çizerim. E normal nereden çiziliyor? Normal merkezden çizilen doğru. Dolayısıyla normalde kaç derecelik açı yapıyorsa aynı açıyı yapacak şekilde ne yapacaktır bu ışığımız? Yansıyacaktır. Dolayısıyla merkezin dışından gelen odakla merkez arası bir yere gelecek. Veya tersten düşünürsen odakla merkez arasından gönderdiğin ışın merkezin daha dışına gitmek zorundadır. Peki ben bu ışığı tam odaktan gönderirsem ne olur? E, odaktan gelirse asal eksene ne yapacaktır odaktan gelen? Paralel gidecektir. Yani ben bu ışığı normalden uzaklaştırırsam bu da normalden uzaklaşacak ve ne yapacaktır? Paralel olacaktır. Eğer ben ışığı odakla ayna arası bir noktadan gönderirsem normal yaptığı açı daha da genişlediği için yansıyan ışığın da normalle yaptığı açı genişleyecek. Dolayısıyla ne yapmayacak? Asal ekseni bir daha kesmeyecektir. Neyi kesecek? Uzantısı sanalda arkada bir yerden kesecektir. Dolayısıyla arkadaşlar I bir ışığımız ne yapıyor? Odakla ayna arasından geliyor. Yani bizim normalimiz neresi? Bizim normalimiz merkezini çizdiğimiz doğru. Dolayısıyla I üç ışığımız normalin bu tarafından geldiği için aynı açıyla ne yapacaktır? Yansıyacağı için odakla merkez arası bir yere gelecek. Yani asal ekseni ne yapacak? Kesecek. I iki de odakla merkez arasından geldiği için o da aynı açıyla geri yansıdığı için o da merkezin dışından bir yerden kesecektir. Yani I iki ve I üç kesecektir. Odaktan gelseydi ışığımız ne olurdu?
Asal eksene paralel giderdi. Yani şu gelme açısıyla gönderdiğim ışık aynı açıyla yansıdığı zaman asal eksene paralel oluyor. E, I bire dikkat ederseniz I bir ne yapıyor? I bir daha geniş bir açıyla geliyor. Dolayısıyla yansıma açısı da daha geniş olacak. Dolayısıyla I bir ışığımız ne yapmaz arkadaşlar? I bir ışığımız bir daha asal ekseni kesmez. Ne yapar? Ancak uzantısı sanalda aynanın arkasından bir yerden geliyormuş gibi terk edecektir. Dolayısıyla I bir ışığı asal ekseni bir daha kesmeyecek. Asal ekseni kesen ışınlarımız kim olacak? I iki ve I üç ışınlarımız olacaktır. Eğrilik yarıçapı altmış santim. Eğrilik yarıçapı dediğimiz yer neresiydi arkadaşlar? Merkezdi. E, merkez uzaklığı altmış santimse odak uzaklığı bunun yarısıdır. Yani otuzdur. Yani burası bunun neresidir bu aynanın? Odağıdır. E, odağı olduğu için odaktan gelen ışın ne yapar arkadaşlar? Asal eksene paralel gider. O zaman bu ışık ne yapacak yansıma sonrasında? Asal eksene paralel gidecek. Sonra nereden geçer demiş? Asal eksene paralel olarak geçecektir arkadaşlar. Yani asal ekseni bir daha kesmeyecektir. Aynanın merkezi nerededir? Şimdi gelen ışık yansıyan ışık bu olduğu için normal nerededir? Sonuçta gelme açısı yansıma açısına eşit olacağı için bunun normali kabaca şöyle bir yerdedir diyebiliriz. Çünkü gelen ışık normalde kaç derecelik açı yapıyorsa yansıyan da aynı açı yaparak gidecek. E normal dediğimiz yer neresiydi aynada? Merkezden çizdiğimiz doğruydu. Dolayısıyla bu aynanın merkezi nerededir arkadaşlar? Merkez noktası K ile L arasında bir yerdedir. Çukur aynaya gelen ışın şekildeki yol izlemiş. E dikkat ederseniz ne yapmış? Bu bir daha asal ekseni kesmemiş. Asal eksenden uzaklaşmış. Şimdi bir ışığın asal ekseni kesmeyip uzaklaşıyor olması demek ne demektir? O zaman demek ki bu ışık normalde çok geniş bir açı yapıyor demektir. Mesela ışığımız odaktan gelseydi ne olurdu? Odaktan gelen ışık asal eksene paralel giderdi. Biz biliyoruz ki odaktan gelen paralel gidecek. Normali çizersem normalde işte şurası bizim merkez doğrumuz. Merkezimiz de şurası olsun. O zaman bu ışık demek ki asal ekseni bir daha kesmediğine göre demek ki ne yapmış? Daha geniş bir açıyla gelmiş. Yani demek ki bu gelen ışığımız mutlaka odakla ayna arası bir yerden gelmiş. Geniş açıyla gelmiş ki yansıyan da geniş açıyla gittiği için bir daha asal ekseni kesmemiş. Yani bu gelen ışık mutlaka odaktan daha yakın bir yerden gelmiştir. Aynanın odağı K L arasındadır. Olabilir mi? Olabilir. Odak şurada bir yerde olabilir. Odaktan daha yakın bir noktadan geldiğini biliyoruz. L N arasından gönderilen ışın kendi üzerinden geri döner. Yani odak burası ise merkez L N arası olabilir mi? E, olabilir. Sonuçta bu aralıkların eşit olup olmadığı hakkında bilgi verilmemiş. Sonuçta belki bu mesafeyle bu mesafe eşittir. Merkez şurada bir yerdedir. Olabilir mi? Olabilir. Aynanın odağı T L K arasındadır. Bu kesinlikle olamaz. Çünkü odak burada bir yerde olsaydı gelen ışığın bir daha asal ekseni kesmemesi için normalde geniş açı yapmalı. Geniş açı yapması için çok yakından, yani odak noktasından bile daha yakından gelmeli. Çünkü odaktan gelen zaten paralel gidiyor. Asal eksenden uzaklaşarak uzantısının sanallarda kesebilmesi için gelen ışığın odaktan bile daha yakın bir noktadan gelmesi lazım. Dolayısıyla odağın T K arasında olma ihtimali yoktur. Yani üçüncü öncül yanlıştır ama bir ve iki olabilir.
Hangisinde çukur ayna kullanılır? Arkadaşlar çukur aynayı ne yapıyoruz biz? Genelde periskopta arkadaşlar, periskop dediğimiz şey nedir? İşte denizaltılarda, şunlarda hani şöyle kullandığımız sistemlerdir. Burada ne kullanırız genelde? Burada düzlem ayna kullanırız arkadaşlar. Sonuçta görüntü oluşması değil. Hani uzaktaki bir cismi ne yapıyoruz? İşte buradan gelen ışın yansısın, buradan yansısın ve buradan biz görebilmek için, yani kendimiz oraya bakmasak bile işte burada görebilmek için kullanıyoruz. Bu periskopta ne kullanılır? Periskopta arkadaşlar düzlem ayna kullanılır. Dişçi aynalarında çukur ayna kullanılır çünkü büyük bir net ve net görüntü elde etmek istiyoruz. Araba farlarında yine çukur ayna kullanılır çünkü odaktaki kay- ışık kaynağından gelen ışınlar araba farında işte yansısın ve dağılmadan ve paralel bir şekilde çok uzakları aydınlatabilmesi için dişçi ve araba farlarında çukur ayna kullanacaktır. Evet arkadaşlar, sorularımızı burada bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.